İyi ki doğdun
Meral.
İyi ki doğdun Meral. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Meral.
Anne bugün senin doğum günü ya. Sana sürpriz yapalım dedik.
Oğlum seni unutur muyum ben hiç lan?
Değil.
He?
Değil.
Nasıl değil? Nüfus kağıdını getir, bilmiş görsün. Şaşırdın değil mi?
Değil.
He? Gerçek.
İyi ki doğdun. Hadi üfle.
Sürpriz oldu değil mi?
Hadi. Bir saniye dur. Dur pastanı üfleyelim hadi gel.
Sen üfle sakın.
Hadi hayır gel. Gelir misin? Hadi enişten çeksin hadi.
Mustafa çekiyor musun?
Ne?
Hadi üfle. 1, 2, 3.
Üfle hadi.
Bir de bak. Ay.
İyi ki doğdun oğlum. Ya şöyle öpeyim seni.
Salak oldu.
Çok sana alacak.
Ben kaç yaşına girdim ben Sıfa.
9.
He? Ben seni unutur muyum lan hiç, gördün mü?
Sabahtan beri babamla gideceğim. Babam nereye gitti?
Hadi bakayım.
Oy, canım benim.
Misafirlerine bir hoş geldin de bakayım.
Ay, oy, oy.
Berat Efendi. Bir hoş geldin oğlum arkadaşlarına, misafirlere.
Oğlum. Takoş.
Gel. İyi ki doğdun aşkım.
Oğlum ayın sonunda da senin var. Evet.
Sen de diyor.
Mustafa pasta keserken falan çeksene.
Gel buraya.
Ay yavaş.
Pasta da vereceğim sana. Hadi sen de şey yapma.
Murat.
Sana.
Hayırdır?
Selamünaleyküm.
Ne? Ayşe ablalar mı geliyor?
Berat.
Çok şaşırdım.
Berat.
Aç aç.
Ayağımı vurdum.
Ayağım
Hep benim salak salak videolarımı çekti şimdi.
Niye gelmiyorsun sen?
Yok bir şey.